Şu garip halimden bile işveli nazlım. Gönlüm hep seni arıyor Neredesin sen? Tatlı dillim güler yüzlüm ey ceylan gözlüm. Gönlüm hep seni arıyor. Neredesin sen? Neredesin sen? Tatlı dillim güler yüzlü ve ceylan gözlü. Gönlüm hep seni arıyor. Neredesin sen?
Değerli izleyicilerimiz Yü- Neşet Ertaş ağamın dediği gibi yürüdü göçümüz Seliman'a doğru. Burada bir ceviz bahçesindeyiz. Emekli olmuş Hacı Hüseyin abim burada. Eşiyle beraber gelmiş. Seliman'da 29 dönümlük bir ceviz bahçesi var. Ceviz bahçeleri röportajlarımız devam ediyor. Önümüzde 14-15 Ekim'de düzenlenecek ceviz festivalimiz var. Yoğun tempo herkes çalışıyor burada. Ama burada e, ayrıntılar teknolojiyi iyi kullanıyorlar. İlaçları e, burada mesela bildik üzere değil de biz ziraat, ziraat mühendisi tabii değil mi?
Ziraat danışmanımız var.
Danışman var.
Danışman, danışman sayesinde yapılıyor. Suyuymuş, elektriğiymiş hepsi. Burada sıralı sistem suyun da istediği gibi buradan ne kadar saatte sulamak istiyorsa suluyor buradan. Geçen sene gelmek nasip olmadı.
Geçen sene bekledik.
Hanım eh, bayağı bekleyip gel- gelecektik ama gelemedik.
<laughs> Evet. Festivalde tanışmıştık evet.
Festivalde tanıştık. Buranın e, patronu diyelim daha doğrusu hanım yenge değil mi?
Evet.
Sizi bir tanıyalım.
Ama Ben e, emekli değilim. Emekli olmadan geldik eşim emekli olunca. İşte 9 yıldır bu işi yapıyoruz. Daha önce birkaç iş yaptım ama benim özüm çiftçiymiş onu anladım. <laughs> Buraya geldikten sonra çok mutluyum. İyi ki de yapmışım bu işi diyorum.
Kamanlı mıyız?
Kamanlıyız, Kamanlıyız.
Köyü?
Eşim Selim Ağalı, ben Yeniceliyim ama artık Selim Ağalıyım.
Yeniceli. Ha, artık senin malı.
Artık Selim Ağalıyım.
Sen nerelisin abi?
Ben Selim alayım.
Adama sormuşlar nerelisin diye daha evlenmedim demiş. Daha ben evlenmedim. Ee, Abi bu aklınıza nereden geldi? Bunu merak ediyorum Hüseyin abi.
Şimdi şöyle, eee
Hani bir ceviz bahçesi kurmak. Mesela nerede? Ankara'da yaşıyorsunuz değil mi bunu?
tabii e, biz 50 yıl Ankara, buradan 9-10 yaşında gittik.
Evet.
E, 50 yıl sonra buraya geldik. Emekli olduktan Toprak çekti, bir de
Toprak çekti bizi.
Ben çektim.
e, eşim çekti. İkincisi bir de e, yerimiz var. E, Çağırgan'da bir bahçesi var. Onun bahçesi ilgimizi çekti. Ve e, burada dededen kalma bir yer olduğu için biz geldik. E, burada bir, bir şeyler yapmaya çalıştık. Bu bahçeyi kurduk. Altyapı, işte e, sulama sistemi vesaire. E, geçen sene de ekipmanlarımızı e, aldık. E, şu an
Çünkü artık insan gücüyle yetişmiyor.
Ha, de, ha, derler ya kurdun göçü gide gide bir artık yani.
Yetiştiremiyoruz. Gide gide
Bundan
aynen öyle.
gelir evet.
sonrasında mesela bir projen daha var diyordum daha yeni.
Aynen, aynen var.
Tabii canım var. Daha bitmiyor.
Evet.
Projeler bitmiyor.
<laughs> Projeler bitmiyor. Ee, şimdi yeni projede ne var? Ee, kalibre makinesi ve boş dolu makinesi var.
En önemlisi boş dolu. Çürük çıkmayacak.
Boş dolu. Aynen.
Ya zaten çürük çıkmıyor bizimkinde.
He.
Yani çürükleri gördüğünüz gibi biraz önce gösterdik.
Evet.
Ayırıyoruz zaten baştan. Yeni soyulduğu zaman çürük belli oluyor. Onları ayırdığınız zaman e, çürük çıkmaz sonra.
Çürük imkanı yok değil mi burada?
Yok yok.
Peki burada e, kaç cevizimiz var bizim?
517.
517 cevizimiz var.
Evet.
Peki bununla uğraşmak yani biraz da yaşlısınız. Yüzüm ayağınızın altına öyle demiş.
Tabii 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 tabii.
Estağfurullah.
Yani daha 30'undayız ama yaşlıyız.
Evet. 30'undayız ama yaşlıyız diyor teyze.
Ama şöyle,
Geceleri saymıyoruz.
Evet.
şöyle söyleyeyim. Sulama konusunda otomatik sistem bizim. Bütün borularımız e, 80 santim aşağıda. E, kendi otomatik sistemimiz var. Diyoruz ki pazartesi, salı, çarşamba bunlar bunlar bunları sula. Tekrar perşembe bunları sula. Sulama sistemi o şekilde hallediyoruz.
Burada yapay zeka var. Söyleyin, söylüyor makineye, makine kendi algılıyor, kendi söylüyor burada, yapıyor.
Biz yani burada
Gübreleme, yani
He.
olmasak bile yine sulama devam ediyor.
gübreleme işimizde çok kolay. Atomizer aldık. Beş tane meme bir tarafta, beş tane bir tarafta. Hiç meme şeyleri kapatmıyorum. E, gübrelemede. Yapraktan vereceğim gübrelerimi de. Ortadan devam ediyorum. Gübreyi toplamda bütün bahçeyi üç buçuk saatte atıp çıkıyoruz.
Komple. Ama teknolojide motor olmasa elle yapmış o zaman. Mesela motor olmadan önce ne yapıyordun? Ya bunu almadan önce?
Tabancayla. O zaman e, taba hayır.
Pompa, pom- sırt pompasıyla.
E, holderimiz vardı.
Çok zordu.
O da yine traktörle. Fakat o tabancayla da elle.
Traktörün olmadan da sırt
He.
Sırt tabii o zaman sırt pompasıyla yapıyorduk.
pompasıyla yapıyordun ilk başta.
Şimdi atomizerle hiç kimseye o zaman üç kişiye ihtiyaç vardı holderle. Şimdi bir kişi yapıyor. Bütün ekipman. Gübrelemeyi ileride bir vanamız var. Vanadan biz hümik asiti, diğer azotu, e, çinkoyu, bakırı oradan karıştırarak oradan göndeririz. Bütün sistemden aşağıdan gider.
Aşağıdan çok güzel.
Tabii. Hepsi aşağıdan gider. Bizim yani bütün sistemimiz e, otomatik. Hiç e, manuel yaptığımız hiçbir şey yok.
Peki Kaman'da bu sene şu her yerde soğuk vurdu.
Evet.
Sizin ağaçlarınıza bakıyorum maşallah var. O kadar bir yani büyük zarar görmedim ben yani.
Evet soğuk vurmadı.
Gayet iyi maşallah.
Soğuk hiç vurmadı. Soğuk hiç vurmadı.
Vurmadı.
Şöyle diyeyim ben. E, neden soğuk vurdurmam önlemimizi? Biz şimdi budama yaptık.
Uç budamalardan. Yeşil olan bölümün şurada mesela kahverengi, yeni bu seneki sürgünün kahverengiye kadar olanı a, durdu.
Üçte biri.
Kahverenginin üstündeki yeşil bölümü aldık. Kış budaması bu. Don vurmaması için. Şubat'ta bir budama daha yaparız biz.
Bu kışa hazırlamak için.
Bu kışa hazırlık. Şubat'ta bir budama daha yaparız. Şubat'ta da biz 10 santim veya 8 santim alırız.
Uçlarından alıyoruz.
Aldığımız aldığımız yerlerden ü- tekrar alıyoruz.
Uçları alırız.
Ee, kan dolaşımı nasıl insanın bir yeri kesildiği zaman e, oraya tabii tabii hemen kanlar hücum edip iyileştirmeye gidiyor.
Ha körelmesin diye.
Bu da ağacı canlı tutuyor. Karbonhidratlar direkt yukarıya çıktığı için ağaç soğuk almıyor.
Çok güzel ama. Mesela ağaçlarımızın cinsine kaman bir olsa kesin alırdı soğuğu zaten.
Hani
Ah, Tamam bir alıyor.
Bu sene kaman bir bulamayacağız.
şimdi e,
Çok nadir yerlerde var.
Evet bizim çok nadir. Aşağıda o- 17 tane.
300 küsür 300 küsür tane e, Fernor e, ağacımız var. E, 200 tane de e, yaklaşık şey var. Pedro diye cinsinde e, ağacımız var. Şimdi şöyle söyleyeyim. E, kaman cevizinden 28 gün var aramızda. Kaman cevizi açar. Biz 28 gün sonra bizim cevizimiz açar.
Peki bu e, dalından toplamada 28 gün gecikiyor musunuz?
Tabii ki gecikiyor. Bizim mesela festivale Pedrolar yetişmedi. Pedrolar yetişmeyecek. Pedrolar en son oluyor. Fernorlar da daha yeni iki gün önce başladı çatlamaya. İşte onun için acele acele bir taraftan soyma yapıyoruz, bir taraftan kurutma yapıyoruz. Normalde bayağı geç oluyor.
Bir Pedro'nun kaman cevizine kıyasla farkı ne?
Şöyle kama, e, Pedro ince kabukludur. Pedro çok ince kabukludur.
Ama yağ oranı şeydir.
Yağ oranı azdır. Yağ oranı azdır. Ama Fernor ya, e, asiti, yağ oranı, şekeri e, damağı yakmasındaki farklılığı kaman cevizine en yakın olandır.
Kama cevizine yakın yani.
Tabii kaman cevizine en yakın olan budur.
Fernor.
Yani yüzde yüz demiyorum ama yüzde yetmiş civarında yakındır. Ama kaman cevizi ne yapıyor? 10 tane cevizden yaklaşık 5 tanesi çürük, 5 tanesi sağlam.
Soğuk aldığı için.
Soğuk evet.
Soğuk aldığı için. O da işte o da ince kabuklu olması ve içine kurt girmesi nedeniyle hastalığa yakalanıyor.
Hı, evet. Ya biz tabii ki yani hani Kaman'da olduğumuz için kaman cevizi de diktik. Ama Kaman'dan aldığımız ver yani Fernor'dan aldığımız verimi Kaman'dan alamıyoruz.
Evet.
Evet çok güzel bir ceviz, ince kabuklu, aroması güzel. Ee, fakat
Yağ oranı çok güzel.
Yağ oranı.
evet çok güzel de işte bu
Şu an, şu an şu var. Benim e, festivalimiz de geliyor. Ben değerli izleyicilerimiz. Fiyatlar konusunda büyük bir şeyler var mesela. Kendi başına büyük bir herkes bir fiyat tutmaya çalışıyor.
tabii tabii herkes evet
Herkes mesela örnek veriyor. Siz neye göre fiyat veriyorsunuz? Bunun gübresini atmışsınız, suyunu atmışsınız, emeğinizi koyuyorsunuz ona göre.
tabii.
Total diyorsunuz ki ben 4 ton örnek veriyorum bunu. 4 ton bir cevizim çıkacak. Ben bundan bunu almam lazım ki kar etmem gerekiyor.
Aynen doğru söylüyorsun.
Ve sizin e, fiyatınıza göre ne olur? Festivalde fiyatlar ne olmalıdır ya da?
Festivalde 110-120 taze.
Tazesi 110-120.
Yani taze dediğin yaş.
Tabii.
Yaş yaş tabii tabii.
Dalından koparıp kurulmamış.
Dala, ha, yani şu haliyle. Yani şu so- şu halinden soyulmuş şu haliyle e, 120. Ama tam biz biraz önce gördünüz makinede kurutuldu. Tamamen kurutulmuş hali 160-170 civarı.
Peki kaman bir olan mesela kaman bir çok az. O, o kaç olması gerekir sizin gözünüzde bir cevizci olarak?
Ha benim gözümde kaman cevizi 200'den aşağı olmaz.
200 liradan aşağı olmaz.
Yani şu kaman mesela şu, burada şu anda kaman birleri içeride almış. Şu kaman cevizi. Yani bu 200'den aşağı olmaz.
Olmaması lazım.
Değerli izleyicilerimiz hani kaman cevizinde <clears throat> biraz böyle kasıntılı duruyor ceviz zaten.
Olmaması lazım.
Direkt yuvarlığa benzemiyor.
Onların cinsine göre de değişiyor ya.
Kaman 1, Kaman 2, Kaman Kaman 3, Kaman 5 cevizlerimiz var. Şu an Kaman 1'de gerçekten sıkıntı var. Yani soğuktan dolayı bazı bölgeleri soğuk vurmamış. Cevizler gittiğimiz yerlerde görüyoruz. Ama dediği gibi Pedro, Fernor ya da Chet, Chet'te da var değil mi biraz soğuk var.
Biraz.
Chatler 3-5 tane.
He.
Biraz. Biraz.
3-5 tane var.
Yok yok yok. Soğuk vurmuş mu?
Hani soğuk vurması biraz yani.
Ha.
O biraz daha dayanıklı.
Tabii.
Kışa dayanıklı olduğu için.
Evet. En dayanıklısı kaman cevizi.
Ondan dolayı da şu an, şu an kaman cevizi, kaman cevizimiz isteği yani 200 lira ortalama 200 lira. Ha ucuza cevizler var mı? Var ama ceviz alırken de festivalde illaki kontrol ediyorsunuz. Aldığınız torbadan bir kontrol edin mutlaka. Cevizin ince yapısı olmaz kaman istiyorsanız. Veya işte tadı oranını mutlaka bakın. Cevizin yani kabuğu önemli değil de içi daha önemli değil mi?
Aroması.
Tabii canım yani. Ha.
Bazıları çekiyor mesela örnek veriyorum.
Aroması.
Evet şimdi ince kabuk olduğu için e, bunun hani içinin çürük olma olayı, olasılığı da yüksek oluyor dolayısıyla.
Evet.
Ama şey içini kontrol edecekler, bakacaklar ona göre alacaklar.
Heh. Zaten tezgah tezgahta tezgahımız olacak değil mi festivalde?
Tabii olacak olacak olacak.
Numaramız belli mi?
Numaramız dört numara.
4 numara.
4 numarada burada hanım teyzem buradan e, satışını yapacak.
Dört numara. Zaten evet yapacağız.
Ne kadar getireceğiz ki? Kaç ton getiririz? Ton var mı?
Yani şu anda bir ancak kurutulmuş bir ton falan olur.
Aynen.
Tazesi de soymamız bir ton anca. Toplam iki ton anca getirebiliriz.
Sadece e, yeteri kadar olur ama kurutulmuş bir ton civarında falan olur.
Daha bizim toplanacak gördünüz.
He.
Soyulacak. Festivale ne zamana <laughs> kadar soyabilip yetiştirebilirsek ona göre.
He. Bir de şu var. 110, hani 110 demesinin sebebi zaten aldığımızda bu kurumadığı için yaş geliyor.
Tabii.
Aynen.
Biz bunu kurutacağız ve kilodan düşecek. Burada hazır e, helezon sistemi var. Hacı Kaman'da burada gördüm ben bu kurutma sistemini. Makine kuru diyor böyle rüzgardan işte akşamları mesela seriyoruz biz dışarıya. Çiğ düşüyor.
Gece çiğ düşüyor.
He.
Evet.
Tabii.
Çiğ düşüyor.
Gündüz kuruyor, gece çiğ düşüyor.
He. Biz kırağa düşüyor diyor. Bizim köye.
Kıra
Doğru çiğ, kral düşüyor doğru.
He. Kırağa düşüyor ve ıslanıyor geri. Artık küflenmeye başlıyor cevizlerimiz. Kurutma makinesinde bayağı şanslı. Burada hanım teyzem güzel yapmışsınız burada.
Evet.
Seneye de inşallah boş dolu alacağız.
Aynen.
Şey boş dolu oldu artık içimiz boş çıkmayacak. Hafifler aşağı düşecek ona göre.
Garanti olacak.
Karantili olacak cevizlerimiz.
Aynen garanti olacak. Aynen.
Bilmiyorum yani cevizimiz de bu sene yoktu. Fiyatlarımız o yüzden dolayı yüksek. Öyle görüyorum.
Evet. Bence.
Aslında e, diğer kuru yemişlere göre fiyat hiç yüksek değil. Geçen yıl ben 100 liraya sattım.
Ee, bir mesela e, fıstık e, 40 liradan şu anda 150 lira olmuş.
29 liraydı, 150 lira.
Bir ay çekirdeği 29 liradan 120 lira olmuş. Ceviz yine ucuz.
Evet. Mesela yaş...
Her şeye göre ceviz ucuz. Yani yüzde 200, yüzde 400 zam geldi diğerlerine. Cevize yüzde 50 gelmiş oluyor.
Hı. Bir de şunu söyleyeyim.
Gerçekten ucuz.
Cevizle uğraşanların eli kara oluyor mesela. Bak ben pek cevizle uğraşmıyoruz ama burada eli kapkara oluyor. Ceviz kınası
Elimiz kapkara.
Bir de
diyoruz biz buna.
Ceviz karası.
eldiven kullanmamıza rağmen.
He.
Ya.
Evet mesela herkes diyor eldiven kullanıyoruz ha yine de elimiz siyahlaşıyor diyor.
Kullanıyoruz.
Kendi or- doğal almak istiyorsanız dışarıdan almak istemiyorsanız bunlara dikkat etmenizi istiyorum yani değil mi?
Evet.
Şöyle söyleyeyim. Eğer gerçekten doğalını almak istiyorsanız yarım kilo alın. Kıracağı verin deyin.
Ha evet en güzel.
Yarım kilo kırın. Ondan sonra o adamdan alıp almayacağınıza karar verin.
Şimdi bir taneyle falan anlayamazsınız tadını.
Evet.
Mesela çok almak isteyenler giderler birinden yarım kilo alırlar götürsünler bir yerde kırsınlar baksınlar e, ne kadar çürüğü var ne kadar işte e, aroması nasıl. Onlara bakıp öyle almak daha mantıklı.
Yani güzel bir tüyoydu. Hem de kendi üretici olduğu halde bile bu kolay kolay söylenecek bir laf değil.
Evet. Tabii tabii. Yani
Doğrusu bu. Ama doğrusu bu.
Değerli izleyicilerimiz bir de burada biz ceviz falan da yiyoruz ama geldik burada hürmet çok Allah razı olsun hani teyzemden. Burada ceviz reçelini yapmış. Fazla da yokmuş ama elinde. Çok zahmetliymiş değil mi Hanım teyze?
çok.
Bunu nasıl yapıyoruz? Bir şöyle bir tarif edersek.
Bunu cevizler daha e, Mayıs sonunda ha, yok Mayıs sonu değil Haziran sonu gibi falan kürdanı şöyle batırdığımız zaman kürdan buradan girecek buradan çıkacak. Yani ceviz tazeyken olacak. Dışını incecik zar gibi çok az. Böyle çok ince zar gibi soyuyoruz. Bütün cevizlerin dışını soyuyoruz. 21 gün boyunca 6 saatte bir sabah 6, öğlen 12, akşam 6, gece 12'de suyunu değiştiriyoruz.
Al.
O su, su saati değiş, değişmeyecek.
21 gün boyunca.
21 gün boyunca günde 4 defa. Çünkü eğer geciktirirsek içine acı su işliyor. Sonra bir gün e, kireçli suda bekletiyoruz. Ondan sonra 4 defa kaynatıyoruz yarım saat. Kaynatıp soğuk suda şokluyoruz. Ondan sonra reçele başlıyoruz. <laughs> Yani bu alt aşama. Sonra da reçelini yapıyoruz.
Bir kavanoz, bir kavanoz 250 lira.
250.
250 liraymış.
Festivalde satacağız. Aha.
Festivalde olacakmış zaten. Ama şunu söyleyeyim. Yeteri kadar yok. Az onu söyleyeyim.
25 tane falan.
He, 25 tane yapılabilmiş. Yani gerçekten de yani çok zahmetli bir şey. Bence 250 de çok az diye düşündüm.
Zaten bir tane iç- bir kavanozda 33 tane falan ceviz var. Yani normalde dışarıda piyasadan aldıklarınızda hazırlarda 7-8 tane falan vardır. Yani bunu biz önce cevizlerini doldurduk sonra şerbetini koyduk.
Biz eş dost için hazırladık bunu.
Yani tan Hı.
Yoksa yani e, buradan kar amacı olmadan eş dost için.
Zahmeti çok bunun ya.
Yani evet.
Çok ama çok değiyor mu?
Ama bak tadına değiyor.
Değiyor. Değiyor.
Biz gittiğimiz yer gittiğimiz her yerde sağ olsun çekime nereye gittiysek her tarafta yiyip içip böyle.
Değiyor valla.
Dışarıdaki arkadaşlarımız diyor ki maşallah bedava yiyorum bedava içiyorum falan diyor. Böyle sohbet.
E, o kadar da olsun da.
Ne? Geziyoruz bayağı diyor. Şimdi çok kişi ceviz soruyor zaten.
Ee, biz de bazı yerlerden ufak ufak cevizler aldık. Şimdi telefon ediyorlar diyor ki ceviz istiyoruz. Yani yüz, yüz yıkılsın diye iyi cevizi seçmeye çalışıyoruz.
Evet.
Çok da bahçe gezdik ama cevizleriniz çok güzel. Hoşuma gitti. Yani tat oranı da güzel.
E zaten kaç yıldır da ödül alıyoruz biliyorsunuz.
Evet. Evet, öyle, evet.
Derecemiz oluyor. Yani bu sene ne olur?
Geçen, geçen, yani bu sene de ce- yarışmaya girdik zaten.
Girdik girdik.
Bugün geldiler.
Belli olacak. Hı hı.
Ha, hayırlısı.
Bakalım belli olacak. Hayırlısı Allah'tan.
Ha, hayırlısı.
E zaten dördüncü yıldır katılıyoruz. Dört yıldır da derece alıyorum yani.
Dere, dereceydiler. Gerçekten de bahçesi güzel.
İkincilik var, üçüncülük var, onur ödülü var. Şimdi birinciliğe oynuyorum ama bu sene doludan dolayı bilmiyorum artık ne kadar etken olur.
Neye baktılar gelen?
Yani eee, ş- ş- ceviz için cevizi ver, götürdük. Onu or- kırıp bakacaklar. Ona göre değerlendirme yapacaklar. Bahçeyi de komple dolaştılar. Zaten e, hani bütün kaman civarında dolu olduğu için onu göze almışlardır zaten. Meyvelerine baktılar. Ağacın büyüklüğüne baktılar. Kalibresine baktılar. Artık daha ne arıyorlar onu bilmiyorum da.
Hmm. İnşallah derecede alırsınız diyorum diyor.
İnşallah. Kriterleri nedir bilmiyoruz. O kadarını tabii. Ya. Kendileri daha iyi biliyor. O kriterleri biz bilmiyoruz o kadar.
Değerli izleyicilerimiz biz buraya Seliman'da geldik ama Ankara'dan gelip burada bir bahçe oluşturuyorlar. Bir karı koca.
Aynen.
Çocuklar çocuklar şey hepsi Ankara'da
Evlendirmişler.
Aynen.
Ellerini ayaklarını çekmişler artık.
evlendirmişler. Şöyle bakınca eee şehirli duran hanım teyzem toprağı çok seviyor. Amcamdan daha çok seviyor.
Evet. Evet.
Aynen.
Evet.
Onun için geldim zaten.
Ben zorladım. Ben zorladım.
Gerçekten çok güzel olmuş ama yani burada hatta bağınız falan da var gördüm. Bağ da yapmışsınız.
A- Az bir şey bağımız var, e, bostanlarımız var, işte sebzelerimiz var.
Bostanlar yapmışsınız. Tam bir köylü iş olmuşsunuz.
Evet, evet. Yani biz 9 ay buradayız. Ankara'da iki, iki buçuk ay falan zor duruyoruz.
Tatile gidiyorsunuz Ankara'ya siz.
Ankara'ya tatile gidiyoruz.
Aynen tatil.
3 ay tatil geri geliyor.
Yazın tatile de gidemiyoruz. Bir gün, bir en fazla bir gün kalabiliyorum. Burası çekiyor. Köpeklerimiz var, köpekler burada diye.
He, ama çok güzel bir yer yapmışsınız. Elinize emeğinize sağlık gerçekten.
Teşekkür ediyoruz.
Allah razı olsun.
Sizin de ayaklarınıza
Siz de
Eyvallah.
sağlık.
ayaklarınıza sağlık.
Teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Değerli izleyicilerimiz, ceviz almak istiyorsanız programımız, ceviz programımız devam ediyor. Acele etmeyin. Daha da yaş. Alınca geri elinizde kurudarken düşeceksiniz.
Festivalden sonra da düşünebilirler.
He, festivalden sonra da devam edecek. Şimdi aldığınız cevizler yaş geliyor. Mesela bunların içi yaş böyle kuruduğuna bakmayın. Elimiz ıslatıyor ama alınca tam bir kuruluk vermiyor. Bir kilo aldınız ya ortalama mesela kuruyunca %30 düşüyor diyor.
Ee, 700 grama düşer.
Onun için zararınız olmasın. Biraz şey yapın. Cevizi ona göre alın. Biraz da kurusun. Acele etmeyin ceviz çok. Her tarafta ceviz çok. Ceviz yok diyene bakmayın.
Daha biz üst taraftakiler çırpılmadı bile.
Kamanlarda çok. Daha hiç çırpılmamış cevizler var burada. Belki 50 tanesini zor çıkmışsınız. 50 tane çıkmış mısınızdır?
Dört sıra çırptık daha.
Dört sıra çık.
Dört sıra çırptık.
Dört sıra çıktım da.
Kaç sıra var?
Dört sıra.
Ee, burada 50 küsür sıra var.
O biz 50 bile yapmamıştık daha biz. Ama ceviz çok. Yani Kaman'da ceviz çok. Bunun yana gayli olmasın. Ondan sonra kötü ceviz alıp ucuz alıp da geride demeyin ki biz Kaman'ın cevizini aldık kötü mütü demeyin. Kaman'ın cevizi çok iyi.
Gelin yerinden alın.
He yerinden alın.
Bir şey daha söyleyeyim Özkan.
Tabii ki.
Ee, Kaman'daki üreticiden alsınlar.
Evet.
Üreticiden.
E zaten onu Özkanlar da
Evet.
Ee, Özkan özellikle söylüyor.
söylüyor.
Çünkü üretici bunun bütün meşakkatini çeken insanlar.
Aynen.
Yani e, üreticiden almadı, üç çiftçinin desteklenmesini ben özellikle rica ediyorum bütün insanlardan.
Çiftçi desteklensin bizim
Zaten Cumhurbaşkanımız da demişti ya. Bir dönüm tarlanda var git işle demişler demişti. Buradan çiftçilerimiz de bayağı şehirden gelen çok oldu.
Aynen.
Allah hepsine yardımcı olsun.
Amin.
Allah sizlere çok versin üreticilere.
Evet. Amin,
Herkese versin.
Eyvallah.
amin. Biraz da devletimiz
Herkese versin.
Heh.
çiftçilere destek versin.
Destek de evet. Destek de bekliyoruz devletimizde.
Destek versin.
Allah devletimize zarar ziyan zeval vermesin inşallah.
Amin.
Değerli izleyicilerimiz programımız burada sona erdi. Hava karardı artık yüzümüz belli olmayacak diye. Hoşça kalın, dostça kalın, aşkına kalın efendim.